Merhabalar, ben Uğur Kızılyaprak, Welcome to Club kurucu ortaklarındanım. Yaklaşık on senedir e, dermokozmetik ve medikal estetik alanında çalışmaktayım. Welcome to Club'ı kurarken de aslında buradaki tecrübeyi tüketici açısından en pozitif yöne doğru çekmeyi amaçladık. İnsanların doğru bilgiye, doğru ürüne ve doğru analize en kısa ve en ekonomik şekilde ulaşmasını sağlıyoruz. Türkiye'nin herhangi bir yerinde yaşayan bir kişi, bir tüketici, Türkiye'nin seçkin doktorları ya da cilt koçlarıyla beraber online bir konsültasyon alarak cildinin ihtiyaçlarını belirliyor ve bu cildin ihtiyaçlarına yönelik ürünleri doktorların tavsiyeleriyle beraber en ekonomik ve en kısa yoldan e, sahip oluyorlar. Aynı zamanda en güncel ve en doğru bilgiye de Welcome to Club blog ve eğitimleriyle de aynı şekilde ulaşmayı hedefliyorlar. Girişim Hızlandırma Programı ile birlikte burada sunduğumuz tecrübeyi e, daha büyük kitlelere ulaştırmak ve bu tecrübelerden yaşayacağımız geri bildirimleri de en iyi şekilde ürünün gelişmesi için harcamayı planlıyoruz.